Değerli arkadaşlarım, hepinize merhaba. Ben Bülent Tanık. TYT Felsefe Kampımızın Varlık Felsefesi, Ahlak Felsefesi, Siyaset Felsefesi ve Bilim Felsefesi kısımlarında birlikte olacağız. Evet değerli arkadaşlarım, bugün itibariyle varlık felsefesi yani ontoloji diyerek başlayalım. Arkadaşlarım, birisi size varlık felsefesi nedir dediğinde adından da anlaşılabileceği gibi varlık felsefesi kendine varlığı konu edinen felsefe alanıdır arkadaşlar. Ve felsefenin oldukça eski, oldukça da önemli bir alanıdır. Peki varlık felsefesi nasıl başladı dersek arkadaşlar, bu sorunun cevabı arke kavramında gizlidir. Arke arkadaşlar, varlığın ilk maddesi neydi? İşte arke dediğimiz kavram, yani varlık felsefesinin doğuşu bu soruyla başlıyor. Varlığın ilk maddesi nedir? Unutmayın lütfen. Neymiş? Arke. Varlığın ilk maddesi. İşte bu soruya aranan cevap varlık felsefesinin de doğuşu olarak düşünülebilir. Peki varlık felsefesinin konusu nedir dediğimizde yine adından anlaşılacağı gibi varlık felsefesinin konusu varlıktır. Ve unutmayın, varlık felsefesi yani ontoloji varlığı tek yönüyle değil bir bütün olarak ele alır. Varlık var olan her şeyin ortak adı kabul edilir ki gerçek varlıklar ve düşünsel varlıklar, yani reel varlıklar ve idealar, yani ideal varlıklar olarak kendi içinde ikiye ayrılır. Birisi size gerçek varlık yani reel varlık nedir dediğinde bizim zihnimizden bağımsız dış dünyada bulunan bütün varlıklar gerçek varlıktır. Yani biz onu düşünsek de düşünmesek de o orada vardır. Biz onu görsek de görmesek de, işitsek de işitmesek de, yani biz onu algılasak da algılamasak da o orada var olmaya devam eder sevgili arkadaşlar. Bunlar yani gerçek varlıklar zaman ve mekana bağlı olup zaman içerisinde değişip yok olurlar. Mesela birisi size Düden Şelalesi dediğinde ya da birisi size Uludağ dediğinde ya da birisi size ev dediğinde, erik ağacı dediğinde ya da birisi size kalem dediğinde. Bakın bu varlıkların tamamı siz onu görseniz de görmeseniz de orada var. Birisi size gerçek varlık dediğinde aklınıza gelecek ilk şey bunlar fiziksel varlıklar. Bunlar bizim zihnimizden bağımsız, bunlar bizim algılarımızdan bağımsız olarak var olan varlıklardır diyeceğiz.
Peki hocam, düşünsel varlıklar yani ideal varlıklar neler dediğimizde bu kez de tam tersini düşüneceğiz. Bu varlıkların tamamı, lütfen dikkat edin, insanın zihnine bağlı olarak ortaya çıkıyor. Yani insan zihninin bir ürünü. Yani bunlar belli bir mekanda, belli bir zamanda bulunan şeyler değil. Yani bunların fiziki anlamda bir varlığı yok sevgili arkadaşlar. Bunu daha iyi anlayabilmeniz için hadi bir daha bakalım. Gerçek varlık yani zihinden bağımsız fiziksel varlığı olan işte ağaç, taş, masa, su, gezegen gibi şeyler. Düşünsel varlıklarsa zihinde var olan soyut, kuramsal, işte adalet. Adalet fiziksel bir varlığı yok ya da sayı. Sayılar, rakamlar 1, 2, 3, 4 bunlar insanların oluşturduğu şeyler. Ya da tanrı kavramı ya da üçgen kavramı. Bunlar dikkat ederseniz arkadaşlar bizim elimizle tutup gözümüzle görebildiğimiz şeyler değil sevgili arkadaşlar. Haliyle bunlar da düşünsel varlıklar olarak tanımlanıyor. Peki felsefe bilim açısından varlık dediğimizde unutmayın arkadaşlar, varlık kavramı hem felsefenin hem de bilimin ilgi alanına ortak bir çalışma konusu içerisinde karşımıza çıkmaktadır. Ama bilimin varlığa yaklaşımıyla felsefenin varlığa yaklaşımı pek tabii ki birbirinden farklıdır. Bunu daha iyi anlayabilmeniz için şu basit tabloda net şekilde görebiliriz. Mesela bilim varlığın olup olmadığından kuşku duymaz. Vardır ya da yoktur, bu kadar basit. Bilim nettir arkadaşlar. Deneysel yöntemi kullanır. Dikkat edin, konu olarak nesnel olgular üzerinden ilerler. İndirgemeci yani redüksiyonist bir bakış açısına sahiptir. Haliyle varlığı en ufak parçasına kadar ayırır. Yani varlığı incelerken parçalayarak ele alır. Ama felsefeye göre varlık dediğimizde felsefe varlığın ne olduğunu sorgular ve şüpheci olarak yaklaşır. Yani şu anda elimde bir kalem var mı diye size sorduğumda felsefi açıdan bazı görüş evet vardır ama bazısı yoktur der sevgili. Hocam nasıl yoktur? Az sonra anlayacağız arkadaşlar. Ve felsefede belirli bir yöntem yoktur. Akıl temelde vardır. Konu olarak bilimin ele aldığı olgusal kısım var olduğu kadar dikkat edin, aynı zamanda düşünsel olanı da ele alır. Ve bilimden farklı olarak bilim ne yapıyordu? Redüksiyonist, indirgemeci bir bakış açısı en ufak parçasına kadar parçalıyordu. Ama felsefe varlığa bütüncül bakar, onu bir bütün olarak ele alır. Böyle bir hani bilim ve felsefeye göre varlık karşılaştırması ile ilgili bir soru çıkarsa bu tablodaki veriler sizin için yeterli olacaktır sevgili arkadaşlarım. Bir başka konu metafizik ve ontoloji yani varlık felsefesi ilişkisidir. Nedir bu metafizik kavramı? Metafizik fizik ötesi demektir. Anlamı bu.
Yani bilimin eksik bıraktığı alanları tanımlarken görünenin, dikkat edin, arkasındakine ulaşmaya çalışır. Ve bu terimi ilk kez kullanan kişi Aristoteles'tir. Aslında yani Aristoteles metafizik kavramını ilk olarak kullanan kişi değil aslında. Kavramsal anlamda ilk kullanan kişi Aristoteles'in bir öğrencisi sevgili arkadaşlar. Ama nasıl olsa Aristoteles'in ilk kitabı fizik, sonraki kitaplar işte fizikten sonrası, fizik ötesi, işte öğrencisi bunu metafizik olarak ele alıyor. Ama kaynaklarda hep Aristoteles geçer. Siz zihinlerdeki şemayı bozmayın. Peki nedir felsefi açıdan? Biz metafizik deyince ne anlamalıyız? Dikkat edin arkadaşlar. Felsefede varlıkla ilgili olarak sorgulanan sorular metafizik olarak adlandırılır. Tabii ki de zaman içerisinde ontoloji ve metafizik birbirinden ayrılacaktır. Nasıl ayrılacaktır? Mesela birisi bize ontoloji dediğimizde ontoloji kavramı onto yani varlık ve logy yani bilim. Bakınız, onto varlık ve logy yani bilim kavramlarının bilişimden oluşur sevgili arkadaşlar. Var olanı kendisine konu edindiğinden ifade etmiştik. Ve sakın unutmayın, ontoloji fiziksel olanın yanında, dikkat edin lütfen, soyut varlıkları da incelemektedir. Yani ontoloji sadece fiziksel varlıklarla sınırlı değildir. Soyut varlıklar da inceleme alanına girer. Ontoloji varlığın nedenlerini ve temel ilkelerini ele almaktadır. Metafizik ve ontoloji konuları bakımından benzerlik göstermiş olsa da lütfen unutmayın, metafizik ontolojiden daha kapsamlıdır. Hatta oldukça kapsamlıdır demek burada daha doğru bir ifade olabilir. Zira metafizik fiziksel evren olduğu kadar fizik ötesini de konu edinir. Ama ontoloji sadece fiziksel evreni kendine konu edinir. İşte şuradaki kıyası sakın unutmayın. Bir daha söyleyelim. Metafizik fiziksel evren ve fizik ötesini ele alır. Ama ontoloji sadece fiziksel evrenle sınırlıdır. Unutmayınız değerli arkadaşlarım. Peki hocam, ontoloji açısından baktığımızda, ontoloji açısından varlığı incelediğimizde bunu nasıl ele alırız dediğimizde aslında 3 farklı bakış açısı, 3 temel problem karşımıza çıkar. Bunlardan ilki varlığın olup olmadığı problemi. Varlık var mı yok mu? 2. Varlığın niceliği ve 3. Varlığın niteliği problemidir. Şimdi bu sorulardan ilki olan varlığın olup olmadığı problemiyle başlayacağız. Tabii bunları açıklarken, az önce gördüğünüz 3 soruyu açıklarken nihilizmden söz edeceğiz, hiççilik, monizmden söz edeceğiz, mono, tekçilik, varlığı oluş olarak kabul edenlerden, realistlerden gerçeklik, dualistlerden, ikiciliklerden söz edeceğiz. Varlığı bir idea olarak kabul edenlerden söz edeceğiz. Pluralizmden söz edeceğiz. Çokçuluk, yani ikiden fazla görüş, bunlardan söz edeceğiz. Varlığı bir madde olarak ele alanlardan, varlığı madde ve idea olarak kabul edenlerden ve varlığı bir fenomen olarak kabul edenlerden söz edeceğiz sevgili arkadaşlar. Zaten ontoloji dediğimizde işte şurada gördüğünüz şablon ontolojide varlığa bakış açısını bir bütün olarak görmenizi şu anda sağlıyor sevgili arkadaşlar. Peki hocam bunlar bize neleri ifade ediyor? Şimdi ilk kısımla başlayalım. İlk sorumuz neydi? 3 temel soru dedik. 1. Varlığın olup olmadığı problemi. 2. Varlığın niceliği problemi ve 3. Varlığın niteliği problemi demiştik. Bu problemlerden ilki olan varlığın olup olmadığı problemi sevgili arkadaşlar iki görüşle açıklanır. Bunlardan ilki nihilizm, hiççilik, ikincisi ise realizm yani gerçekliktir. Arkadaşlar nihilistler, lütfen dikkat ediniz, her türlü varlığı reddeder. Bakın dikkat edin, hangi varlıkları değil, her türlü varlığı reddeder. Ki bilgi felsefesinde de karşımıza çıkar, varlık felsefesinde de şu anda karşımıza çıkıyor ve ahlak felsefesinde de karşımıza çıkar. Mesela bilgi felsefesinde nihilizm, bilginin mümkün olmadığını, ahlak felsefesinde hiçbir ahlaki kuralın olamayacağını, varlık felsefesinde ise gerçekte hiçbir şeyin var olamayacağını ifade etmek için kullanılır. Nihilizm görüşünün kurucusu sevgili arkadaşlar Gorgias'tır. Diğer önemli temsilcileri de Nietzsche ve Hippias'tır. Özellikle de burada Nietzsche'nin adını unutmamak gerekir. Mesela nihilizm ilk izleri Gorgias'ta karşımıza çıkıyordu. Gorgias'ın tezi 1. Hiçbir şey yoktur. Yani varlık yoktur. 2. Diyelim ki var. Yok da diyelim ki var. Olsa bile bunu bilmek mümkün değildir çünkü bilgi de yoktur. 3. Diyelim ki evrende bilen bir kişi var. Mümkün değil de diyelim ki diyor var. Bilinse bile başkasına aktarılamaz. Neden? Çünkü iletişim gerçek anlam taşımaz diyor. Hocam bu ne demek? Mesela arkadaşlar bir sözcüğün belli bir kişide oluşturduğu anlam ile aynı sözcüğün bir başkasında oluşturduğu anlam birbirinden farklıdır. İşte bu yüzden Gorgias diyor ki bir, hiçbir şey yok. 2. Velev ki var, olsa bile bilemeyiz. 3. Velev ki bilen birisi var, zaten bunu başkasına aktaramaz diyor.
O halde arkadaşlar şunu da yine basit bir şablon olarak unutmayın. Nihilizmin ilk izleri kimde görüldü derse Gorgias karşımıza çıkıyor. Ben burada bir ek bilgi olarak aklınızda bulunsun diye ekledim. Bunu edebiyata kim taşıyor derse çok kulağınıza çalınmıştır illaki Turgenev karşımıza çıkıyor. Ama bunu felsefi anlamda bir sistem olarak kuran kişi kimdir derse bir daha söz unutmuyoruz. Nietzsche karşımıza çıkıyor. Felsefi sistem olarak kuran kişi arkadaşlar. Peki hocam, Taoizm dediğimizde nihilizmle nasıl bir bağlantısı var? Aslında Taoizm direkt nihilizm diyemeyiz. Ama şöyle bir bağlantı kurabiliriz sevgili arkadaşlar. Varlığın reddedilme mantığı uzak doğu dinlerinde Taoizm'de karşımıza çıkıyor. Nitekim öncüsüne baktığımızda Taoist yani Lao Tzu yani yaşlı bilgi anlamına geliyor sevgili arkadaşlar. Peki Tao ne olarak kabul ediliyor? Tao bilinemeyen, tanımlanamayan diye kabul ediliyor. Neden? Çünkü bilgi yok. Hatta şey derler, zaten bilinse ve tanımlansa o zaman Tao olmaz. Hocam niye olmaz? Çünkü bilinip tanımlanabilen bir şey vardır. Hiçliği ifade edeceğimize göre hiçliği ifade eden bir şeyin de bilinip tanımlanması mümkün değildir der sevgili arkadaşlar. Nitekim Taoizm aldatıcı dünyanın, dikkat edin, varlıktan yoksun olduğunu, tek gerçeğin Tao olduğunu söyler. Tao'yu doğru bir yol, evrenin düzeni olarak ifade eder. O da nedir? Hiçliğin kendisidir sevgili arkadaşlar. Hangi anlamda? Dünyanın varlıktan yoksun olması anlamında. Peki varlık var mı yok mu dedik. İlk olarak yoktur diyenler, yani nihilistlerden söz ettik. Bir de varlık vardır diyenler var. Onlar da gerçekçiler, yani realistler. Dikkat edin şimdi ne diyorlar? İnsan zihninden bağımsız olarak varlığın var olduğunu savunurlar. Yani derler kardeşim varlık var. Yani varlığı kabul ederler. Dikkat edin. Tabii ki de kabul ettikleri varlığın niteliği konusunda farklı görüşler var olsa da hepsinin ortak görüşü şudur. Varlık vardır. Yani realistler nihilistlere tamamen tezat bir görüş ortaya atarlar. Peki ikinci problemimiz neydi sevgili arkadaşlar? Varlığın nicelik problemi. Şimdi ilk problemin tanımını bulduk. İlk problemde ne vardı? Varlığın olup olmadığı, nihilistler varlık yok diyordu, realistler varlık var diyordu. Biz 3 tane soruya cevap arayacağımızı söylemiştik. İkinci soru varlığın nicelik problemi. Üçüncü soru varlığın nitelik problemiydi. İkinci soruya bakalım. İkinci soru varlığın nicelik problemi dediğimizde karşımıza burada ilk olarak monizm yani tekçilik çıkar. Mono.
Monizm, tekçilik. Yani var olanı lütfen dikkat edin. Tek bir neden, tek bir gerçekle açıklarlar. Örneğin Thales her şeyi suyla, Anaximenes her şeyi havayla açıklar. Kaç şeyle açıkladılar? Bir, Thales su dedi. Anaximenes her şey hava. Tek bir şeyle açıklıyor. Eğer tek bir şeyle açıklıyorsa neymiş? Monizm, tekçilik adını alıyor arkadaşlar. Dualizm dediğimizde ise lütfen dikkat edin. Varlık birbirine indirgenemeyen iki varlıktan oluşuyor. Dü, iki, cilik dediğimiz isim arkadaşlar. Burada mesela çok ünlü Descartes'in sevgili arkadaşlar ruh ve beden, yani düşünce ve madde diye iki töz ile varlar. Töz nedir? Töz varlığın temelini oluşturan şey. O halde Descartes'e göre iki töz var. Yani varlığın temelini oluşturan iki şey var. Bir, ruh yani düşünce. İki, beden yani madde. Kaç şeyle açıkladı? Descartes iki şeyle, yani dualizm adını alır sevgili arkadaşlar. Nicelik açısından baktığımızda ise varlıktaki nicelik problemini açıklayan üçüncü görüş ise pluralizm, yani çokçuluk. Yani ikiden fazla diyenler. Dikkat edin, ikiden fazla belirleyicinin var olduğunu söyleyenler vardır. Burada sevgili arkadaşlar, şimdi çok dikkat edin buraya. Mesela Empedokles varlığı su, ateş, hava, toprak ile açıklayarak ikiden fazla töz. Bakın dikkat edin kaç şey var burada? 4 şeyden söz etti. İşte eğer tek şeyle açıklıyorsa arkadaşlar monoizm. İki şeyle açıklıyorsa dualizm. İkiden çok şeyle açıklıyorsa da pluralizm karşımıza çıkmaktadır sevgili arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlarım, dersimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde varlığın nitelik yani ne olduğu problemiyle devam edelim. Malum şimdi ne demiştik? Biz varlıkta varlık var mı yok mu dedik. Nihilizm dedik, realizm dedik. Varlığı nicel olarak inceledik. Monoizm, dualizm, pluralizmden söz ettik. Üçüncü sorumuz neydi bir de? Varlığın evet nitelik problemi. Yani ne olduğu problemi vardı. Bunu da bir sonraki dersimizde ele alalım. Bir sonraki dersimizde tekrar buluşabilmek dileğiyle umutla kalınız değerli arkadaşlarım.